Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle yedi on üç Nisan haftası, yani sağlık haftası ile ilgili bir etkinlik hazırladım. Şimdi önce parmak oyunumuzu oynamaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hadi birlikte bir söyleyelim, olur mu? Evet. Bay Mikrop. Parmak oyunumuzun adı Bay Mikrop. Bay Mikrop yürümüş, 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 yürümüş. Bir evin kapısından içeriye girmiş. Bakmış merdivenler var. Yukarıya çıkmış. Evin kapısına gelmiş ve kapıyı çalmış. Kim o? Ben Bay Mikrop. Ne istiyorsun? Seni hasta etmeye geldim. Yo, beni hasta edemezsin. Ben sebzemi, meyvemi yedim. Yiyeceklerimi çok güzel yiyerek beslenmeme dikkat ettim. Düzenli uyudum, uyandım. Aşımı da oldum, beni hasta edemezsin demiş. Mikrobun canı çok sıkılmış. Geldiği gibi merdivenlerden inerken evin annesi sabunlu suyla temizlik yapıyormuş. Derken mikrobun ayağı kaymış ve cumburlop diye kapının dışına düşmüş çıkmış. Çocuklar, şimdi Bay Mikrop şarkısını birlikte söyleyelim mi? Bu Bay Mikrop'un da bir şarkısı varmış. Onu hep birlikte söyleyelim. Siz de benimle birlikte tekrar edin, olur mu? Haydi bakalım başlayalım. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Yemeğimi böyle yiyorum, sütümü de böyle içiyorum. Sebzeleri, meyveleri bol bol yiyorum. Yemeğimi böyle yiyorum, sütümü de böyle içiyorum. Sebzeleri, meyveleri bol bol yiyorum. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Ellerimi böyle yıkarım, saçlarımı böyle tararım. Dişlerimi fırçalar, erken yatarım. Ellerimi böyle yıkarım, saçlarımı böyle tararım. Dişlerimi fırçalar, erken yatarım. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Bay Mikrop, Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Evet çocuklar, Şimdi sizlerle birlikte Bal Küpleri adlı bir hikayeyi okumak istiyorum. Siz de şimdi koltuklarınıza bir güzel yaslanın ve dikkatlice beni dinleyin, olur mu? Bal Küpleri hikayemizin adı. Zürafa Zumzum ormanda dolaşırken arkadaşı kaplumbağa ile karşılaştı. İki arkadaş sohbet etmeye başladı. Kaplumbağa sohbet sırasında ayıcık Sevimli'nin hasta olduğunu ve dışarı çıkamayacağını söyledi. Bunun üzerine Zumzum hasta olan sevimli ayıcığı ziyaret etti. Sevimli yatağında yatıyor ve çok yorgun görünüyordu. Zürafa Zumzum arkadaşına geçmiş olsun dedi. Sonra yardıma ihtiyacı olup olmadığını sordu. Sevimli yattığı yerden doğrulup ayağa kalkmaya çalıştı. Ama başaramadı. Zumzum, "Sevimli, hastasın sen. Neden yat, yatağından kalkmaya çalışıyorsun?" diye de sordu. Sevimli masanın üzerinde duran bal küplerini gösterip zar zor konuştu. Kış mevsimi yaklaşıyor. Biliyorsun, biz ayılar kış uykusuna yatarız. Ama daha önce çok iyi beslenmemiz gerekiyor. Onun için şu gördüğün küplere bal doldurup yemeliyim dedi. Hasta olan Sevimli, Sevimli'nin dinlenmesi gerekiyordu. Bu halde ayağa kalkamazdı. Zumzum hasta arkadaşının ormanda bal aramasına izin veremezdi. Aklına bir fikir geldi. Sevimli küpleri alıp bal toplamaya, bal toplamaya, sevimli küpleri alıp bal toplamaya ben gideceğim dedi. Yerinden kalkamayan Sevimli bu teklife çok sevindi. Ona çok teşekkür etti. Zürafa Zumzum bal küplerini alıp evden çıktı. Ormanın içinde ilerlemeye başladı. Acele etmeli. Hava kararmadan geri dönmeliydi. Ormanda ilerlerken arkadaşlarının sesini duydu. Aslan, maymun, kanguru ve yılan neşe içinde oyun oynuyorlardı. Zumzum arkadaşlarının yanına gitti. Onların oyunlarını izlemeye başladı. Maymun ve yılan ağaca tırmanma yarışı yapacaktı. Aslan diye kükreyerek başla komutunu verdi. İkisi de aynı anda üst dallara ulaştı. Yarış berabere bitti.
Zumzum küpleri bir ağacın altına bıraktı. Arkadaşlarıyla oynamaya başladı. Önce saklambaç oynadılar. Sonra da koşu yarışı yaptılar. Zumzum oyuna dalıp ayıcık Sevimli'ye verdiği sözü unuttu. Yarış bitince Zumzum ağacın altında duran bal küplerini gördü. Verdiği sözü hatırlayıp <laughs> ağlamaya başladı. Zumzum'un ağladığını gören arkadaşları çok şaşırdılar ona. Durup dururken neden ağlıyorsun Zumzum dediler. Küplere bal doldurmayı unuttum diye cevap verdi Zumzum. Ne küpü Zumzum, ne kabı? Kon- konuşmandan bir şey anlamadık dedi kanguru. Sevimli çok hasta. Kış uykusu için ona gerekli olan balı toplayacağıma söz vermiştim. Ama unuttum. Sözümü tutamadım dedi. Zumzum'un çok üzgün olduğunu gören arkadaşları ona yardım etmek istediler. Maymun, üzülme Zumzum, henüz akşam olmadı. Bal toplamak için çok zamanımız var dedi. Zumzum çok şaşırdı. Siz de benimle gelip bal toplamama yardım edecek misiniz? Dedi. Evet diye karşılık verdi aslan. Hep birlikte çalışırsak balı erkenden toplarız dedi. Zumzum arkadaşları hemen birlikte yola koyuldular ve ormana gittiler. Arkadaşların bol bol yap, bal yaptığı bir ağaç kovuğu gördüler. İki küpü de tıka basa doldurdular. Zumzum, yardımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım dedi. Sonra hep birlikte Sevimli'nin evine gittiler. Zumzum ve arkadaşlarını gören Sevimli çok mutlu oldu. Zumzum Sevimli'ye o gün neler yaşadığını anlattı. Hepsi de çok güldüler bu olanlara. Sevimli, hepinize çok teşekkür ederim. Benim canım arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum dedi. Ve masalımız da burada sona erdi. Bir sonraki etkinlikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar.